Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bu videoda şu meşhur deve sidiği ve sinek kanadı hadisleri hakkında konuşacağım. Eğer konuya vakıfsanız biliyorsunuzdur. Hadis inkarcılarının çok fazla reddettiği, inkar ettiği hadisler arasındadır bunlar. Hadis şu şekilde: Resulullah şöyle buyuruyor. Sinek kasenize düştüğü zaman, yemeğinize düştüğü zaman iyice içine batırın, sonra çıkartın. Çünkü sineğin bir kanadında necislik, bir kanadında şifa vardır. Ve bu hadis sahih bir hadis kabul ediliyor. Bunun dışında ayrıca deve sidiği ile alakalı bir hadis var. Onda metni uzun. Kısaca şöyle anlatayım. Zaten dediğim gibi aşağıya koyacağım hadisleri. Birkaç kişi Medine'ye geliyor. Müslüman bunlar. Medine'nin havası kendilerine çok ağır geliyor. Başka bölgeden geldikleri için hastalanıyorlar. Resulullah onlara deve sidiğini tavsiye ediyor. Yani deve sidiği içerseniz Allah'ın izniyle şifa bulursunuz diyor. Bu da yine sahih bir hadis kabul ediliyor. Fakat bunu da hadis inkarcıları akla mantığa uymadığı için diğeri gibi reddediyorlar. Direkt olarak reddediyorlar. Yani aslında Resulullah'ı reddetmek değil buradaki amaç. Buradaki amaç hadisi reddetmek. Çünkü hadis bize aktarılırken tarihte değiştirilmiş olabilir ya da uydurulmuş olabilir diyorlar. Akla ve mantığa uymuyor ama İslam akla ve mantığa uyar diyorlar ki bununla alakalı apayrı bir video yapmıştım. İslam'da akıl, mantık var mıdır? Ya da işte nerededir varsa ya da İslam'la bilim çelişir mi ile alakalı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bizler Müslümanlar olarak İslam'ın ya da İslam'ın hükümlerinin akla ve mantığa uyup uymamasına bakmayız. Bilimle çelişip çelişmemesine bakmayız. Çünkü Allah Azze ve Celle aklında, mantığında, bilimin de sahibidir. Ve ayetlerini bunlara uygun şekilde indirmek zorunda değildir. Yani İslam'da Hz. Ali'nin çok güzel bir sözü vardır. İslam'da eğer mantık olsaydı diyor, biz ayağımıza mes giydiğimiz zaman mesin üstünü değil altını mesederdik. Çünkü yere basan kısmı alt kısmı ama üstü mesedilir. Çünkü bu İslam'ın hükmüdür. Allah'a boyun eğip eğmeme meselesidir. Allah'ın hükmüne itaat edip etmeme meselesidir. Yoksa mantık olsa dediği gibi insanlar kendi kafalarından altını mesederlerdi. Ama mesele bu değil. O yüzden bizler hadisin sahih olup olmadığına bakarız. Eğer hadis sahih kabul ediliyorsa bize ulaşan bilgiler kadarıyla cehd edip ortaya çıkartırız. Eğer hadis sahihse biz onu kabul ederiz. Asla inkar etmeyiz. Ki mütevatir hadisin inkarı kişiyi küfüre götürür. Mesela sabah namazının 2 rekat sünneti vardır. Bu bize mütevatir ulaşmıştır.
Bunu inkar ederseniz küfre girersiniz. Hatta bir hadis zayıf dahi olsa yine inkar edilmez. Yani bir mütevatir hadis gibi ona iman edilmesi gerekmez fakat reddedilmez. Çünkü zayıf da olsa o bir hadistir. Bunların yanında tabii uydurmalar da var. Uydurmalar Kur'an ve sünnetle yan yana koyulduğu zaman zaten kabak gibi ortaya çıkıyor. Bunlar zaten derhal inkar edilir. Bunlarla alakalı dikkat edilmesi gerektiğiyle alakalı birçok alim kitap da yazmıştır. Uydurma sözlerle alakalı, bunların hadis gibi gösterilmeye çalışılmasıyla alakalı. Bir de işin şöyle boyutu var. Bizler sınırlı insanlarız. Aklımız, mantığımız, her şeyimiz sınırlı. Bilimin de sınırları var. Allah her şeye bir ölçü koymuş. Şimdi biz bilimsel bir araştırma yapacak olsak veya işte aklımızı, mantığımızı bir şey üzerinde yoğunlaştıracak olsak, velev ki hata yaptık, hatalı bir sonuca ulaştık. Bunlardan dolayı İslam'ın hükümlerini tek tek red mi edeceğiz? Aynısı ayetlerde de olabilir. Bu anlamda ayetler de ikiye ayrılıyor. Muhkem ayetler, yani aklımızla kavrayabildiğimiz ayetler. Bir de müteşabih ayetler dediğimiz gaybi meseleler içeren ayetler. Şimdi biz müteşabih ayetler aklımıza yatmadı diye onları red mi edeceğiz? Veya muhkem ayetlerden de o anda anlayamadığımız bir şey olabilir. O anda sonucuna ulaşamadığımız bir şey olabilir. Bunu belki birinin açıklamasıyla öğreneceğiz. Ya da bir sene sonra atıyorum konuya iyice girdiğimiz zaman, derinleştiğimiz zaman, başka bulgular ortaya çıktığı zaman bazı meseleleri anlayacağız belki de. Yani ilk anda, gördüğümüz anda aklımıza mantığımıza ters diye ya da bilime ters diye onu reddetmemiz lazım. Bununla alakalı birçok mesele var, birçok örnek var. Yani o anda ayet anlaşılamıyor. Belki bundan 1000 yıl önce ayet tam olarak anlaşılamıyor fakat günümüz bulgularıyla ayet net bir şekilde aklımıza oturabiliyor. O zamanki insanlar şunu mu diyecekti? Ya biz bunları tam anlayamadık, o zaman inkar edelim mi diyecekti. Onlar olduğu gibi iman ettiler. Çünkü Allah'ın sözünün hak olduğuna onlar iman ettiler. Biz günümüzde yine iman ediyoruz ve yaptığımız bulgular sonucunda teknolojinin gelişmesiyle bizde daha da ayet netleşiyor. Daha da iyi oturuyor bize. Aynı şekilde belki şu yüzyılda bizim anlayamadığımız bir şeyi yüzyıllar sonra insanlar araştırmalarıyla daha net bir şekilde anlayabilecekler teknolojinin gelişmesiyle. Biz bunu bilemiyoruz işte. O yüzden biz bize gelen haberin doğru olup olmadığını kontrol ederiz. Ayet ve hadis olarak Kur'an'a iman eden biri ve Resulullah'ın örnekliğine iman eden biri, Resulullah'ın örnekliğinin de Kur'an ile korunduğuna iman eden biri zaten haberimize doğru ulaşıp ulaşmadığına emin olabilir yaptığı araştırmayla. Eğer bulduğu sonuç sahihse bunun Allah'tan gelen bir hüküm olduğunu kabul eder ve buna iman eder. Sinek kanadıyla alakalı hadise baktım. Bununla alakalı biraz araştırma yaptım. İşte bazı kişiler demiş ki bilim bunu buldu. Sineğin bir kanadında gerçekten şifa varmış. Bir kanadında işte necaset varmış. Bilim bunu açık şekilde ortaya koydu. Uydurma haber de olabilir. Bilim bunu açık şekilde ortaya koymasa dahi ben buna yine iman ederim sahihliğinden dolayı. Çünkü bilim bugün bununla alakalı bir sonuç ortaya koyamasa belki yüzyıllar sonra koyacak. Belki kıyamete kadar hiç koyamayacak.
Hiçbir zaman hadisin tam manası belki anlaşılamayacak. Fakat bize gelen haberin sahihliğinden dolayı kıyamete kadar gelen insanlar, yani Kur'an ve sünnet ehli olanlardan bahsediyorum, ehli sünnet vel cemaat, buna iman etmeye devam edecek. Bize günümüzde anlatılan, yani Batı medeniyetinin anlattığı bilimin ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğu apayrı bir tartışma konusu zaten. Diğer hadisle alakalı da, yani deve sidiği hadisiyle alakalı da sadece yalın şekilde deve sidiği içmediler diye biliyorum ben. Yaptığım araştırma sonucunda devenin sütüyle sidiğinin karıştırılmasıyla onun kimyevi olarak bileşenleri değişiyor ve onu o şekilde içiyor o insanlar. Ve onun da belli bir oranı var. Belli bir orana belli bir oran katılıyor. Yani kimya ilmini az çok biliyoruz, uzman olmasak da. Biliyorsunuz bazı şeyler zehirliyken zehirli olma özelliğini kaybedebiliyor başka bir bileşen kattığınız zaman veya faydasızken faydalı olabiliyor. Veya herhangi bir işe yarayan bir karışım düşünün. İçine bir bileşen daha atıyorlar, bambaşka bir işe yarıyor. Bunlar reel hayatta mümkün olan şeyler. Velev ki bunlar olmasın, çünkü bu haberlerin de gözümle görmedim sonuçta, %100 doğru olup olmadığını bilmiyorum. Velev ki bunlar olmasın, velev ki bilim buna bir açıklama getiremiyor olsun. Benim için fark etmez. Eğer haber sahihse ben buna iman ederim, ehli sünnet olduğum için. Rabbim Kur'an bize yeter, sünnete gerek yok diyen hadis inkarcılarına hidayet etsin. Veya Arapça bilmediği halde çeşitli meallerden kendi istediği gibi ayetleri anlayan, kendi istediği gibi ayetlere mana veren veya aynı şekilde hadislere de bunu yapan kişilere Rabbimiz hidayet etsin. Resulullah'ın sözünü tekrardan hatırlatmak istiyorum. Veda hutbesinde Resulullah diyor ki, size iki şey bırakıyorum. Bunlara sıkıca tutunduğunuz sürece sapmazsınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.